Yepyeni bir günden herkese merhaba. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Ben Tuğba Saraçlar. Sağlığımızı konuşuyoruz yine ve klinik programıyla uzman konuğumuz eşliğinde sizlerleyiz. Hoş geldiniz. Evet, her hafta söylüyorum. Diyorum ki bu hafta da ilginizi çekebileceğini düşündüğüm diye yine aynı şeyi söyleyeceğim. Çünkü buluşlar önemlidir her zaman için. Özellikle tıp tarihine hizmet etmiş, hizmet etmekte olan buradan bilim adamlarımıza diyeyim sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz ki onlardan biri şu an karşımda. Dünyanın dikkatini çeken bir Türk doktoru. Çok gurur verici bir şey elbette bu. Evet, iç hastalıkları uzmanı, gastroenteroloji uzmanı, Doktor Hüseyin Sancar Bozkurt. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz. Ülkemiz adına da teşekkür ediyoruz. Sizinle tanışmamıza vesile olan Ozan Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Sizden bahsederken çok heyecanlıydı ve ben de sizi internet üzerinden araştırırken gerçekten çok mutlu ve gurur duydum aynı zamanda. Çünkü bir şeye katkı yapmak, hani biz mesela sanatçılar için üretim önemlidir, işte şarkı üretmek vesaire.
Hı hı.
Ama sizin alanınızda da bir takım şeylere nasıl diyeyim, çare olmak, değil mi?
Ön ayak olmak.
Kesinlikle çare olmak ve ön ayak olmak gerçekten mutluluk verici. Öncelikle teşekkür ediyoruz tıp dünyasına kazandırdığınız buluşunuz için diyelim. <laughs>
Ben teşekkür ediyorum Tuğba Hanım.
Peki Hüseyin Bey, sizi çok kısaca bir tanıyalım. Dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz diyeceğim çünkü hafta sonunda YouTube kanalımızda yayınlanıyor. Spotify Podcast olarak da dinleyebilir dinleyicilerimiz, takipçilerimiz CRI Türk'ten. Ve evet, buyurun, ödülleriniz de var. Onlardan da bahsetmenizi isteyeceğim. Söz sizin.
Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Size de ayrı teşekkür ediyorum. Bizi dinleyen herkese de tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben 1979 doğumluyum. İç hastalıkları ve gastroenteroloji uzmanıyım. Şu an İstanbul'da bir vakıf üniversitesinde öğretim üyeliği görevimi yapıyorum. Özellikle probiyotikler ve bu bifidobakteri dediğimiz bakteri üzerine son 4 yıllık özel ilgi ve çalışma alanlarımız var.
Hı hı.
Bu son 4 yıllık sürede birçok çalışma yaptık, birçok yayın yaptık. Amerikan Gastroenteroloji Derneği'nden, Avrupa Gastroenteroloji Derneği'nden ve Kore Gastroenteroloji Derneği'nden uluslararası ödüllerimiz var.
Ne güzel.
Bu çalışmalarımızdan dolayı.
Hı hı.
Evet ve yeni bir buluşu da şu anda bilimsel bir dayanağı olan bir buluşu da üretime geçirerek insanların sağlığına sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Hep bir buluşun hikayesi vardır. Nedir sizi buna teşvik eden şey? Yani mutlaka tabii alanınızla alakalı bu tür problemlerle çok karşılaştınız. Belki tedavi yöntemleri belli bir yere kadar işe yaradı ama bir şey gerekliydi, değil mi?
Aynen öyle. O bir şeyi de biz yaşadık. Yani bu kullandığımız bifidobakteri türleri, yani probiyotik bakteri türleriyle ilgili bizim özellikle Yıldız Teknik Üniversitesi ile ortak çalışmalarımız oldu.
Hı hı.
Özellikle 2018'de yaptığımız bir çalışma bizim için çığır açıcı bir çalışmaydı.
Hı hı.
Çünkü normalde bu bakteriler, bilinen tarzdaki bu bakteriler anaerob dediğimiz, yani oksijensiz ortamda yaşayabilen bakterilerdi. Biz Yıldız Teknik Üniversitesi ve özellikle fizik çevre bölümüyle birlikte yaptığımız çalışmada bu bakterinin oksijenli ortamda da yaşayabildiğini, hatta besin kaynağı olmadan mevcut enerji halini 6 ay boyunca sabit bir şekilde sürdürdüğünü gösterdik. Bu gerçekten çığır açıcıydı. Yani bilinenin aksine bu bakteriler insan vücudunda, bağırsakta değil, aslında dışarıda, masa üstünde, toprakta, havada yaşayabilme özelliğini gösterdik.
Hı hı.
Tabii bu şekilde bir keşif olunca bu bakterinin kullanılma alanını da çeşitliliğini arttırdı.
Hı hı.
Daha fazla kullanma, daha çok kullanma, daha farklı ortamlarda kullanma ve bazı özellikle bağırsak hastalıklarını iyileştirici etkisini görme anlamında önemliydi bizim için.
Hı hı.
Hani bizim çıkış noktamız evet 2018'deki yaptığımız bu ortak çalışmayla bakterinin yaşayabilme özelliğini keşfetmemiz aslında.
Hı hı.
Bunun üzerinden de tabii artarak hem yayınlarımız devam etti hem yeni keşiflerimiz devam etti. Mesela mikroplastiği yok etme, bazı biyofilm, biyohibrit film tabakalarını oluşturabilme özelliği açısından Yıldız Teknik Üniversitesi ile birlikte çok başarılı sonuçlar ve ödüllü çalışmalara imza attık tabii.
Hı hı. Gerçekten siz anlatırken bile insan gururlanıyor. Bunun devamını diliyoruz tabii ki. Bir şeye gerçekten katkı sağlamak sizin için de aynı zamanda çok mühimdir diye düşünüyorum. Peki hocam, şimdi üründen tabii ki biraz bahsedeceğiz. Belki buradan yayın dolayısıyla adını söyleyemeyeceğiz ama sizi takip ederlerse ve takip eden pek çok danışan ya da hastalar olacak eminim.
Hı hı.
Oradan da görebilirler. Şimdi biz üründen biraz bahsedeceğiz aslında ama bu arada dinleyicilerimizi hatırlatalım. 0530 666 4 777 WhatsApp hattımız, soruları varsa şayet ulaştırabilirler. Konuğumuz iç hastalıkları uzmanı. Konumuzun dışında da bazen sorular gelebiliyor. Hani diyor, şöyle düşünüyorlar. Hazır doktor var bir soralım diye. <laughs> Öyle bir alışkın değil mi?
Alışkın olduğumuz bir süreç Tuğba Hanım. Sıkıntı yok. Başımızın üstünde.
Peki.
<laughs>
Peki, doktorumuz burada cevaplayacak. Evet, şimdi bizim halk arasında bilinen bir şey vardır.
Bağırsaklar çok aslında önemli.
Hı hı.
İhmal edebiliriz çoğu zaman.
Hı hı. Hı hı.
Mesela heyecanlanırken ki beyinle doğrudan bir ilişkisi var.
Evet. Evet.
Streste, mutlulukta, üzüntü, her şeyde bütün duyguların aslında bir nasıl derler son çıkış yeri gibi <laughs> düşünürsek eğer çok ciddi, bana göre de vücudun nasıl diyeyim müdürü mü derler, başkanı mı, hani başı derler, kesinlikle öyle.
Doğru.
Kesinlikle çok kıymetli bir organımız aslında.
Hı hı.
Şimdi yoğun miktarda çok ilaç tüketimi oluyor.
Hı hı.
Bunu pek çok dinleyicimiz de benimle hemfikirdir. Özellikle bu salgın, işte gribal enfeksiyonlar, işte geçmeyen öksürükler, tabii bol tüketim antibiyotik de var.
Hı hı.
Antibiyotiğin işte bir panzehiri diyoruz ya, probiyotik ürünler diyoruz mesela.
Hı hı. Hı hı.
Sizler de uzman olarak destek amaçlı bu ürünlerden bahsediyorsunuz. Aslında sizin de hem bu anlamda hem de birazdan göstereceksiniz aslında ki program öncesinde konuşuyorduk.
Hı hı.
Vücudumuzun aylık ve atıyorum 6 aylık bağırsakta yer alan az önce söyleyin, unuttum adını ama mikroplastikler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Mikroplastikler.
Onlarla ilgili bilgiler aktaracaksınız. Ama şuna geçmek istiyorum. Takviye edici gıdalar bazen insanları ürpertebiliyor. Burada tabii ki uzman kontrolünde ve doğru kullanım yapıldığında gerçekten de vücuda takviye ediyor ve onarabiliyor.
Hı hı.
Sizin de aslında üretime sunduğunuz bir buluş niteliğinde diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Markasını söyleyemeyeceğim ama <laughs> şu an elimde tutuyorum. Hafta sonunda izleyenler göreceklerdir. Probiyotik, prebiyotik, mikroorganizma, postbiyotik.
Biyotik. Hı hı.
Evet, bunlardan bahsettiniz. Saşe şeklinde tüketiliyor.
Evet.
Bunu biliyoruz. Nedir bu? İçeriği nedir? Biraz bundan bahsedecek olursak.
Hı hı. Şimdi şöyle
Nasıl, içeriğinde neler var? <laughs> Öyle diyelim.
tabii yani bağırsak konusu önemli gerçekten.
Hı hı.
Mesela Uzak Doğu Asya kültüründe, Çin kültüründe beyin ve kalpten sonraki en önemli çakra merkezi karın derler. Yani o karındaki aslında temel demek istedikleri bağırsaktır.
Evet, doğru.
Çünkü bağırsaklar beyin bağırsak arasında direkt etkileşimde olan bir nöronal yani sinirsel bir bağ var.
Hı hı.
Dolayısıyla yaşadığınız her şey direkt olarak beyni de etkileme gücüne sahip.
Doğru.
O yüzden bağırsakların huzuru, rahatı, mutluluğu ayrı bir çaba içindedir. Zaten aslında bizim bu geliştirdiğimiz üründeki temel maddeler Uzak Doğu kültüründe Çin, Asya gibi ülkelerde doğal yaşam haline gelmiş bir kültürdür.
Hı hı.
Oradaki bitkisel çaylar, işte içilen değişik bitkisel doğal kaynaklar aslında bizim de özümüzü oluşturuyor. Şimdi olay şu.
Bizim bir tane probiyotik bir bifidobakteri türümüz var. Bifidobacterium infantis. Bu hepimizde, tüm insanlarda, yeni doğanlarda ilk bir hafta 10 gün floranın tek beslendiği bakteridir. Yani Bifidobacterium infantis dışında florada bir bakteri bulunmaz ilk bir hafta 10 gün içinde. O sürede başlayan anne sütüyle birlikte Lactobacillus dediğimiz diğer probiyotik bakteriler de ortaya çıkar ve infantisin seviyeleri zamanla ortalama ya da daha düşük seviyelere gelir. İşte bu seviyeler çok düştükçe, yok oldukça, kayboldukça bazı hastalıklar ortaya çıkabilir. Mesela çocukluk çağından başlayacak şekilde birçok hastalık var. Astım olur, alerji olur, çok yoğun antibiyotik kullanımı, şimdi günümüzde artık otizmler, atipik otizmler, hep bu sıkıntılardan aslında temelli kaynaklanan bir problem. Şimdi biz bu problemi çözmek için üç farklı ürünün bir arada olduğu bir buluş gerçekleştirdik. Nedir üç farklı ürün? Bir tanesi prebiyotik, yani bizim Bifidobacterium infantis'i besleyen besin kaynağı. Normalde bu prebiyotik aslında ksilooligosakkaritt diyoruz biz buna. Bitkisel kaynaklıdır. Uzak Doğu'da, Çin tıbbında çok kullanılır. Demir hindi bitkisidir esasında. Ve bizim bifidobakteriye özgül bir prebiyotiktir. Yani bifidobakteri dışında bu prebiyotiği kullanan mikroorganizma yok. O açıdan son derece yararlı, faydalıdır. Ama tabii insan için de bir katkısı yok. Yani insan açısından sindirilmiyor çünkü bu. Ama bakterinin çoğalması için çok önemli bir prebiyotik maddedir. Biz bunu bakterimiz çoğalsın diye ekledik. Bir de postbiyotik bir kavramımız var. Probiyotik demek şudur. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hani etkinliği, bilimsel insan sağlığına faydaları kanıtlanmış bakterilerdir. Canlı mikroorganizmalardır. Burada önemli olan şu, aslında bu kavram da yenilenmeye başladı. Eskiden bu kavramın içinde yeterli miktarda diye bir özellik yoktu. Ama şimdi artık yavaş yavaş yeterli miktarda alındığında, yani aslında matematiksel bir yaklaşım getiriyor.
Söylemler de değişti.
Yani siz bakteri alıyorsunuz ama yeterli miktarda aldığınızda insan sağlığına faydalı etkileri kanıtlanmıştır şeklinde bir ibare artık geldi. Bu ne demektir? Aslında bizim matematiksel yaklaştığımız, yani infantis, Bifidobacterium infantis'i yüksek dozda verme mantığımıza tekabül ediyor bu süreç. Biz bakterimizi bu şekilde oluşturduk. Bir de postbiyotik kavramı var bizim ürünümüzde üçüncü olarak. Postbiyotik kavramı da son 2-3 yıldır özellikle ortaya çıkan, hem bakterinin fayda ettiği hem de insana faydalı olan ürünler. Bu nedir? Bakteri ürünleri olabilir, amino asitler olabilir, proteinler olabilir, işte yağ parçacıkları olabilir. Birçok geniş bir tanımı var. Biz bu ürünlerden bir tanesinin adını koyduk. Aljinik asit. Bu aljinik asit gıda sektöründe zaten kullanılan kıvam arttırıcı bir madde.
Biz Yıldız Teknik Üniversitesi ile bir çalışma yaptık. Bu çalışmada bu aljinik asitin bizim Bifidobacterium infantis'e inanılmaz derecede uyumlu bir yapı oluşturduğunu gösterdik.
Hı hı.
Yani bu aljinik asit Bifidobacterium infantis'e iyi geliyor kısacası. Aljinik asitin de insan sağlığına olumlu etkileri kanıtlandığı için öncesinde biz bunu postbiyotik olarak kullanmaya karar verdik. Böylece ürünümüzün prebiyotik, probiyotik ve postbiyotik özelliği ortaya çıkmış oldu.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölüme geçmeden önce şunu da düzeltelim. Vücudumuzda o mikroorganizmalar, evet, iyi huylu ve kötü huylu şeklinde diyoruz.
Hı hı. Kötü huylu.
Şimdi tabii ilaçlar düzenli olarak işte ne bileyim içenler vardır. Kronik rahatsızlıkları olanlar vardır.
Doğru.
Tabii bunlar takviye edici. Bir de şunu karıştırmamak lazım. Bu iyi huylu, az önce de program öncesinde de konuştuk.
Hı hı.
İnsanlar tamamıyla o mikroorganizmalardan kurtulmak isteği, düşüncesi oluşur.
Hı hı.
Aslında o yanlış, çünkü onlar da iyi huylu olanlar da vücudumuzda olması gereken bakterilerdir.
Evet. Hı hı.
Bunu da böyle düzeltelim çünkü insanlarda bazen yanlış algılar oluşturabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da söyleyelim ve ikinci bölüme geçeceğiz. Güzel bir şarkı dinleyelim.
Olur.
Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Klinik devam ediyor sevgili dinleyiciler ve izleyiciler de demek istiyorum. Çünkü dediğim gibi YouTube kanalımızda da klinik programını cumartesi günü izleyebilirsiniz. Spotify Podcast'ten de dinleyebilirsiniz hafta sonu. Bunu da hatırlattık ve 0530 666 4777 WhatsApp hattımız. Hemen hatırlayalım konuğumuzu. <laughs> Özellikle radyolarını yeni açan dinleyicilerimiz varsa, iç hastalıkları ve gastroenteroloji uzmanı, ödüllü bir doktor konuğumuz Doktor Hüseyin Sancar Bozkurt. Efendim ikinci bölümde devam ediyoruz.
Hı hı.
Devam ediyoruz ama şimdi dedik ya, bağırsak aslında nasıl diyeyim size, göz ardı ettiğimiz organlarımızdan biri olabiliyor çoğu zaman.
Evet.
Aklımıza gelmiyor. Aslında belki de diğer hastalıkları da tetikleyen ya da arada olan bir konumu var.
Doğru. Hı hı.
Şimdi program öncesinde şunu söylemiştiniz. Vücudumuzda aylık olarak ve 6 aylık olarak bulunan plastik maddeden bahsettiniz.
Hı hı.
Bu nasıl oluşuyor? Biz bunu nasıl anlayabiliyoruz? Yani sonrasında nasıl bir rahatsızlık yaratıyor? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz acaba? Bir de biz neleri hani tüketiyoruz farkında olmadan da biz bunlara maruz kalıyoruz?
Tabii. Evet. Özellikle günümüzde teknoloji ve araştırma çok ilerledikçe aslında çok maruz olduğumuz ama bilmediğimiz bazı maddeleri öğrenmeye başladık. Mikroplastikler bunlardan biri.
Hı hı.
Nedir mikroplastik? Önce onu anlatayım. Mikroplastik bir petrol ürünüdür.
Hı hı.
Petrol ana ham maddesi çıktıktan sonra benzin, dizel gibi yakıt sektörüne giderken o işlem, ısıl işlem sırasında plastik oluşur. İşte o plastik bütün plastik sektöründe yaygın olarak kullanılan bir ham madde haline gelir. Bu ham maddenin özü mikroplastiktir. Bardaklarda, içme sularında, günlük kullandığımız birçok cihazlarda, telefonlarda, bunlar da kaçınılmaz bir şekilde kullanılıyor mikroplastik özünde.
Hı hı.
Tabii bunlar kullanılırken saçılımları sonucunda havaya çok miktarda mikroplastik salınıyor. Yani kısacası biz yerken, içerken, gezerken, dokunurken, hatta özellikle Covid sürecinden sonra maske kullanımının çok artmasıyla, maskeler de çünkü mikroplastik yükü açısından çok zengindir.
Hı hı. Hı hı.
Bunları da inhale ederek gerek havadan gerek maske yoluyla biz bu mikroplastikleri vücudumuza alıyoruz. Aldığımız mikroplastiklerin ne kadar olduğu, ne miktarda hastalıklara yol açtığı bu son 1-2 yıllık çalışmalarla ortaya gösterilmeye başlanmış.
Hı hı.
En basitinden söyleyeyim. Mesela bizim normal sağlıklı hiçbir hastalığı olmayan insanlarda vücudunda bağırsaklarındaki bir haftalık mikroplastik yükü bir kredi kartı kadardır.
Hı hı.
Ve bunun 6 aylık sürecin sonunda siperlikteki şu gördüğünüz maske kadar bir mikroplastik yükümüz var bizim.
Hı hı.
Ama sıkıntı şu, bunu hangi hastalığa yol açıyor, ne kadar kötü durumlara yol açıyor, bunlar henüz daha net değil. Bizim geliştirdiğimiz bu ürünle işte biz bunları yok etme amacını taşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü Bifidobacterium infantis'in mikroplastikleri yok etme gücünü biz bilimsel olarak kanıtladık.
Hı hı.
Yıldız Teknik Üniversitesi ile yaptığımız çalışmada aslında dünyada ilk ve tek olan bir çalışma bu. Çünkü daha şu anda mesela İspanya'dan birçok yayın var. Bu mikroplastiklerle bağırsak bakterilerin bir ilişkide olduğuna dair yayınlar yeni yeni çıkmaya başladı.
Hı hı.
Biz aslında bunların ötesindeyiz. Biz bu mikroplastikleri bu bakteri yakalıyor ve yok ediyor. Yani aslında mikroplastiği bizim bakteri besin kaynağı olarak kullanıyor. Karbon kaynağı olarak.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında petrol ürünlerini yok eden bir bakteri özelliğini biz göstermiş olduk.
Vücuttaki kısacası zararlı aslında maddeleri yok etmiş oluyor.
Kesinlikle. Aynen öyle. Yani bu sadece muhtemelen mikroplastiğe özgü bir durum değildir.
Hı hı. Hı hı.
Diğer toksik maddeler, zararlı maddeler, patojen bakteriler gibi zararlı mesela ağır metal yükleri, toksik metal yükleri, bunları da bağlayabilme özelliği var.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden birçok hastalık olmasa bile sağlıklı insanların da aslında probiyotik de öyledir. Normalde bilinen kavram şudur. Bağırsak rahatsızlığın yoksa probiyotik kullanmana gerek yok.
Doğru.
Hı hı.
Eskiden öyleydi.
Hı hı.
Ama bu bizim yaptığımız buluşla artık biz bunu yıkmış oluyoruz.
Hı hı.
Çünkü mikroplastik her insanda kaçınılmaz olarak bulunuyor.
Ya dediğiniz şeyler var. Yani kullandığımız dediğiniz gibi telefon ya da kıyafet vesaire.
Tabii.
Yani her şey eskisi gibi değil maalesef.
Tabii tabii. Ya hatta şunu söyleyeyim.
Soluduğumuz hava bile <laughs> artık değişti.
2 yıllık hani pandemi sürecindeki maskelerdeki inhalasyon bile tek başına yetebilir. Buna dair çünkü yayınlar çıkmaya başladı.
O bile evet. Doğru.
Oradaki mikroplastiğin yüküne dair.
Ki bununla ilgili de zaten gelen uzman konuklarımızın da maskeyle alakalı tabii ki kullanıyoruz ama bundan sonra hani nasıl bizi bir etki tepki olarak ölçüldüğünde nasıl bir etkinin tepkisi olarak karşımıza çıkacak diye bir soru işareti hep bu konuşuluyordu.
Tabii.
Dediğiniz gibi sizin branşınıza yönelik de böyle tepkileri var diyebiliriz.
Tabii mesela günlük yaşamda biz paketli gıdaları çok tüketiriz.
Evet.
Çay olsun, işte atıyorum makarna olsun. O paketlerin hepsi plastiktir.
Doğru.
Ama sıkıntı şu, o plastikler aşınıyor. Yani mikroplastiğe evriliyor.
Hı hı.
Biz onlardan kapıyoruz. Yani hani bu artık gösterilmiş. Yani kabın olması kendisi zaten problem.
Hı hı.
Zaten dikkat ederseniz mesela sallama çaylar çok vardır. Şimdi o sallama çayların o kapları değiştiriliyor yeni yeni yaklaşımlarla.
Doğru.
Saf çay koyalım gibi, sallama olmasın gibi.
<laughs> Evet, evet. Yeni yeni yöntemler gelişiyor.
Süper. Bunun bir sebebi de işte mikroplastik yükünü azaltmaktır aslında.
Hı hı.
Ama sorun şu ki kaçamıyorsunuz. Yani hani her ne yaparsanız yapın bir şekilde karşınıza çıkıyor.
Ya gene bir yerden sizi yakalıyor. Hı hı. Doğru söylüyorsunuz. Peki yine güzel bir şarkımız var. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hı hı.
Dinleyicilerimize ayrılmayın diyelim. Klinik devam ediyor. Bu arada ben programın arasında da doktorumuzun bahsettiği saşeden, doğru söyledim galiba. Evet, denedim. Gayet de bakalım sonucunu göreceğiz. Bu arada bağırsak florası. Şimdi bunu hep söylüyoruz, söylüyoruz, söylüyoruz.
Hı hı.
Bağırsak florası dengesizliği neden olur? Yani biz bunu nasıl anlarız? İnsanların en çok da merak ettiği aslında sorulardan biri de bu. Sonrasında bir sorumuz daha var. Onu da ileteceğim. Bu sorumuzla başlayalım.
Şimdi bağırsaktaki bakteri mikrobiyata diyoruz aslında biz. Hani floradan ziyade. Bozukluğunun bir ifadesi var. Disbiyozis diyoruz.
Hı hı.
Normalde iyi kötü bakterilerimiz var hepimizde. Bunlar herkeste hemen hemen denge halindedir. Ama bu dengeyi bozan birçok faktör var. Antibiyotik, ilaç kullanımı, inflamatuar bağırsak hastalıkları, ülseratif kolit, Crohn, huzursuz bağırsak sendromu, SIBO, çölyak gibi birçok bağırsak ve bağırsak dışı durum var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara bağlı olarak en basitinden iyi bakterinin azalması, en büyük sebebi de bifidobakterinin azalması ve kötü bakterinin artışa geçmesidir flora bozukluğu.
Vücutta nasıl bir etki yaratır bu? Biz bunu nasıl anlarız? Mesela bulantılar vesaire falan şeklinde.
Şöyle, tabii mesela en basitinden huzursuz bağırsak sendromu çok yaygın toplumda. Gaz, şişkinlik, karın ağrısı, kusma, bazen ishal, bazen kabızlık dönemleri, Bunlar çok fazla gördüğümüz bulgular ama mesela hastalıklara özgü durumlar da çıkabilir. Ülseratif kolit, Crohn gibi iltihaplı bağırsak hastalıkları mesela kanlı dışkılamayla gelir, kilo kaybıyla gelir, ishalle gelir. Bu şekilde organik hastalığa yol açarak yol açtığı bulgularla gelebilir. Ya da herhangi organik bir hastalık olmadan huzursuz bağırsak sendromu ya da SIBO, bunların yol açtığı semptomlarla da gelebilir. İşte karın ağrısı, kusma, halsizlik, şişkinlik, yorgunluk sadece bağırsağa özgü değil. Mesela saç dökülmeleri, fibromiyalji, eklem bel ağrıları, bu tip bağırsak dışı organlardaki bozukluklar da aslında disbiyozis dediğimiz kavramın habercisi olabilir. Çoğunlukla da bunlarla gelirler hastalar bize.
Peki bir sorumuz daha var. Bu arada şimdi immün sistemi, biz bunu çok konuştuk. Özellikle son 2,5-3 yılda. Dedik ki işte immün sistemi dediğimiz bağışıklık sistemimizi çok yukarıda tutmamız gerekiyor dedik.
Hı hı.
Özellikle işte Covid süreci ve sonrasında hala daha söylüyoruz. Bu zaten sağlıklı yaşamamız için, hayatımızı devam ettirebilmemiz için.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Aslında bunun yolu da bağırsaktan da geçiyor.
Doğru.
İmmün sistemi bence bağırsak da denebilir.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir soru da var. Gene ona döneceğim ama ilgiyle dinleyen dinleyicilerimiz var. Çok teşekkür ediyoruz. İltihaplı bağırsak rahatsızlığından sonra bağırsak florasının probiyotikle toparlanması ne kadar zaman alır ve bu süreçte nasıl beslenmeliyiz? Şimdi biz bu teşhisi koyduk.
Hı hı.
Bu sıkıntılarla biz bunu dedik ki evet, bağırsakla ilgili bir problem var ve sonrasında bu soruyu da yöneltmiş olalım dinleyicimize.
Hı hı. Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Şimdi şöyle, çıkardığımız bu ürünle aslında bizim temel etki yapmasını istediğimiz mekanizma bağışıklık sisteminin güçlenmesi.
Hı hı.
Çünkü bu bakteri bağışıklık sistemini düzenleyerek etki ediyor olumlu anlamda.
Hı hı.
İltihaplı bağırsak hastalıkları da aslında bağışıklık sisteminin problemidir. Yani vücudun evet ya da çılgın saldırısı, kendi kendine saldırması şeklinde söyleyelim.
Düşüklüğünle alakalı.
Bu bir şekilde aynı zamanda iltihaplı bağırsak hastalıklarının yanı sıra mesela hastalarda tiroid problemleri, Hashimoto, diyabet gibi yani otoimmün bağışıklıkla ilgili olabilecek birçok problem de çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada benim yaptığım zaten bir uygulama var. Hastalarım bana geliyor. Burada amacım şu: önce bu olumlu etkileri kanıtlanmış bakterinin fazla bir şekilde yüklemesini yaparak daha sonra uzun süre kullanışlı hale getirilmesi. Yani bağışıklığı hep yüksekte tutmak, dinç tutmak.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bir hastalık varsa, yani inflamatuar bağırsak hastalığı, örneğin SIBO ya da çölyak gibi, uzun süre kullanmayı ben öneriyorum. Nasıl uzun süre?
Hı hı.
Mesela 3 ay şeklinde günde bir kere kullanılmak üzere 3 ay boyunca kullanmak uzun süre kullanmaktır bu tip durumlarda ve ben bunu genelde öneriyorum.
Hı hı.
Takviye edici bir gıda olduğu için hastanın diğer kullandığı ilaçlarla etkileşimi olmaz. Aynı zamanda diğer tedavilerine de devam edebilir. Bu tür yaklaşımlar için çok rahat bir üründür.
Hı hı.
Yani hasta günlük hayatına diğer ilaçlarına rahatlıkla devam edebilir bunu alırken.
Hı hı.
Ama diyelim ki huzursuz bağırsak sendromu var ya da fonksiyonel gazım oluyor, şişkinliğim oluyor şeklinde yaklaşımları varsa, yani aslında organik bir hastalığı yoksa temelde, mesela bir aylık kullanım öneriyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Günde bir kere sabah aç alınacak şekilde, genellikle de bu yetiyor kullanım olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ileri düzeydeki hastalar ve şeyler tabii ki muhakkak bizimle iletişime geçip ona göre yaklaşmak daha doğru olur.
Tabii kontrol eşliğinde olması gerekiyor.
Evet, aynen öyle.
Peki merak ettiğim bir konu bu takviye edici gıdalar, hani atıyorum genelde hamilelik ya da ne bileyim işte kanser tedavisi görüyorsa ya da işte belirli bir yaş sınırı vardır elbette.
Hı hı.
Biz burada hani şunu da aslında öğrenmiş olduk. Normal hasta bir insan kullandığı kadar sağlıklı bir insanın da en azından o bağışıklık sistemini en azından daha üst tarafta tutabilmesi adına rutinde de kullanabileceği aslında sonucu çıkıyor, değil mi?
Güçlendirmek için. Hı hı. Doğru, kesinlikle. Yani zaten hani bizim aslında şu yıktığımız anlayış budur. Biz mikroplastikleri her anlamda alıyoruz.
Hı.
Gebe de alıyor, çocuk da alıyor, herhangi bir yaşlı da alıyor, herhangi bir hastalığı olmasa bile alıyor.
Yaşlı da alıyor. Hı hı.
Biz bunu mikroplastikleri yok etme üzerinden bağışıklık sistemini güçlendirerek günlük alabilir miyiz? Örneğin bir ay, günde bir kere.
Hı hı. Hı hı.
Mesela mikroplastikler anne sütünde bile çıktı yeni çalışmalara göre.
Hı hı.
Tamamen sağlıklı. Biz bunu günde bir kere bir ay boyunca almak bize katkı sağlar mı? Evet, sağlayabilir. O yüzden gönül rahatlığıyla önerebiliyoruz biz bunu takviye edici gıda olarak.
Hı hı.
Çünkü elimizde güçlü bir bilimsel nosyon var.
Hı hı.
Bifidobacterium infantis mikroplastiği yok ediyor.
Evet.
Anne sütünde olan, plazentadan geçişi gösterilen, insan kanında tespit edilen yabancı ve zarar verici bir madde olduğu için bunu yok etme amaçlı gönül rahatlığıyla tabii ki kullanabilir.
Hı hı. Kullanabiliyor.
Kullanabilirler.
Peki. Artık yavaş yavaş programın sonlarına geliyoruz bu arada. Son eklemek istedikleriniz varsa dinleyicilerimize ve izleyicilerimize onları da öğrenelim. Bağırsak gerçekten önemli. Ben bunu bir kez daha anlamış oldum. <laughs> Çünkü belirli zamanlarda sıkıntılarını yaşıyorum.
Kesinlikle.
Ve sıkıntı yaşadığım zaman aslında aklıma geliyor. Bakın hep böyle olur. Yani bir yerinizde eğer bir nasıl derler tepki başlıyorsa eğer o zaman sizin için önemli oluyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Onun dışında çok önemsemiyor insanlar nedense. Peki o zaman son söz diyelim. Size bırakalım. Ve buyurun.
Şimdi öncelikle şunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani bu bizim çıkardığımız ürün ya da buluş gerçekten güçlü bir bilimsel dayanağı ile çıkardık. 4 yıllık Yıldız Teknik Üniversitesi ile yapılan çalışmalara dayandırarak biz çıkardık bunu. Yani buradaki amacımız şu, aslında bu tip ürünlerin yani bağışıklığı güçlendirici etkisinin yanı sıra yani klasik bilinen özelliklerin dışında da mesela mikroplastiği yok etmesi gibi bir keşfiyle çıkardığımız için çok daha geniş kullanım alanına yol açmaktadır.
Hı hı.
Yani bizim burada mesela dünyada yapılmayan şeyler nedir? Bir, biz mikroplastiği yok etmesini gösterdik. İki, bu probiyotik, prebiyotik ve postbiyotik anlayışına yeni bir bakış açısı getirdik.
Hı hı.
Üçüncüsü, prebiyotikle birlikte postbiyotikle bu üçlünün mükemmel bir uyum içinde olduğunu gösterdik. Bunlar hep bilimsel gösterdiğimiz için burada temel amacımız şu: evet, herkesin gerçekten şifa görmesini istiyoruz.
Hı hı.
Bağırsak hastalığı olsun ya da olmasın.
Hı hı.
Özellikle günümüzde pandemiler, bakteri enfeksiyonları, virüs enfeksiyonları çok arttıkça bağışıklık sisteminde daha çok bozulmaya yol açacağı için gönül rahatlığıyla bunu kullanmalarını biz öneriyoruz.
Hı hı.
Hangi durumda olursa olsun.
Hangi durumda olursa olsun. Peki o zaman. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için programımıza.
Teşekkür ediyorum.
Ve efendim geldik bir programımızın daha sonuna. İç hastalıkları ve gastroenteroloji uzmanı Hüseyin Sancar Bozkurt stüdyo konuğumuz oldu. Gelecek hafta başka uzman konuğumuzla ve konuşacağımız konusuyla sizlerle buluşacağız. Klinik programından şimdilik bu kadar. Ben Tuğba Saraçlar. Yeniden görüşünceye dek herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.